Hoş geldiniz. Günümüzde kimsenin hayal bile edemeyeceği birçok mucize gerçekleşiyor. Bir bebek doğduğu anda babası ve amcasıyla konuşabiliyor. Olabilir mi? Elbette bu akla yatkın değil. Ancak sevgili izleyiciler, bugün buradayız çünkü böyle bir olay gerçekten yaşandı. Doğumdan hemen sonra amcasıyla konuşan bir bebek var. Hadi bu hikayeyi daha yakından tanıyalım. Ama her zamanki gibi başlamadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hikayemiz şöyle başlıyor. Yeni doğan bir bebek konuşma yeteneğiyle ailesini ve hemşireleri şaşkına çeviriyor. Ancak bu hikayenin ilginç yanı bebeğin henüz yirmi üç günlük olması. Anne bebeğinin kelimeyi kazara söylediğini kabul etse de ailesi kelimeyi duyduğunda hayranlık ve şaşkınlık karışımı bir duygu yaşadı. Bu olay İngiltere'deki Daily Mail gazetesine göre Çin'in Changchun şehrinde Gellan bölgesinde bir doğum sonrası bakım merkezinde gerçekleşti. Olay yirmi Ocak'ta yaşandı. Bu sahne bebeğin annesi tarafından videoya çekilerek sosyal medyada paylaşıldı. Videonun on ikinci saniyesinde bebek masada uyurken bir hemşire onun sırtını nazikçe sıvazlıyor ve birden bebek aya diyor. Anne büyük bir hevesle bu çocuk çok komik diyor ama birkaç saniye sonra bebek mama diyerek annesini ve tıp ekibini şaşkına çeviriyor. Anne televizyonda yaptığı açıklamada oğlunun yirmi üç günlük olmasına rağmen onu yüzme dersine götürdüğünü ve o gün yalnızca biraz süt verdiğini söyledi. Bu bebeğin aç kalmasını ve alışılmadık sesler çıkarmasını engellemek içindi. Anne ayrıca bebeğin masaj öncesi ve sırasında ağladığını, muhtemelen yeterince süt vermediği için öfkeli olduğunu belirtti. Daha sonra bebek mama dediğinde bu kelime kasıtlı olmasa da kocasının ailesi çok mutlu oldu. Yaşamın ilk üç yılı beynin en hızlı geliştiği, konuşma ve dil becerilerinin kazanılması için en kritik dönemdir. Bu beceriler, sesler, görüntüler, değişik ortamlar ve başkalarının konuşma ve seslerine sürekli maruz kalmayla, zengin uyaranların sunulmasıyla en iyi şekilde gelişir. Anne ve babaların erken dönemdeki en büyük desteği çocuklarına ayırdıkları zaman, dikkat ve çocuklarıyla oyunsu bir etkileşim kurmasıdır. Bu özel çabayla ebeveynler bebeklerinin ilk ve belki de en önemli öğretmenleridirler. Bir bebek ilk iletişimini ağlayarak kurar. İlk üç haftada çıkan sesler amaçsız, farklılaşmamış ve anlamsızdır. İkinci üç haftadan itibaren ağlamalar farklılaşır. Ağlayarak karnının acıktığını, altının kirlendiğini, canının sıkıldığını, gazının olduğunu veya bebeğin farklı bir rahatsızlığı olduğu ayırt edilmeye başlanır. Yeni doğanlar anne ve babalarının sesi gibi çevrelerindeki önemli sesleri tanımaya başlarlar. Bebeğin ağlaması anne ve babalar için zorlayıcı olsa da bu dönemde henüz erişkinlerin dikkatini çekmek için ağlamayı kullanmaktadırlar. üç aya dek çıkartılan bebek sesleri evrenseldir. Karşılıklı gülme ve ses çıkartmaya başlarlar.
Bebekler büyüdükçe kendi dillerindeki kelimeleri oluşturan konuşma seslerini ayırmaya başlarlar. altı aylıkken çoğu bebek ana dillerinin temel seslerini tanır. Çocukların konuşma ve dil becerilerinin gelişimi farklılık gösterir. Ancak dil becerilerinde ustalaşmak için doğal bir ilerleme veya zaman çizelgesi izlerler. Bebekler anne karnında bile boğuk sesleri duyabilir, annenin sesini öğrenebilirler. Onların gelişiminin ilk aşaması kendilerine bakan kişilerle duygusal bağ kurma yollarına odaklanır. Onlarla göz teması kurmak, onlara gülümsemek, şarkılar söylemek, kucağa almak onlarla iletişimin ilk yönleridir. İlk mırıldanmak gibi pek çok iletişim yolları geliştirirler. Bebekler iki aylıktan itibaren mırıldanmaya ve konuşmanın yapı taşlarını oluşturan sesleri çıkarmaya başlarlar. Çıkarttığı seslerden mutlu olur, ses oyunları oynarlar. Rastgele çıkartılan ilk sesler A, U, O ünlü sesleridir. Daha sonra bu sesler uzatılır ve sonuna H eklenerek ah, uh gibi sesler üretirler. Zamanla yumuşak damak ve gırtlak sesleri olan S, K, G seslerini çıkartmaya başlarlar. Agulama denilen bu dönemi tekrarlayan heceleme dönemi izler. Mama, dada, baba gibi sesler yaşamın ilk yılında ortalama olarak yedi on ay arasında sıkça duyulmaktadır. Bebekler büyüdükçe ellerini çırpmayı, güle güle anlamında ellerini sallamayı da iletişim adına öğrenirler. Duydukları sesleri taklit ederler, öksürmeyi kopyalayabilirler, gülerler, ciyaklarlar. Anne ve babalar bebeklerinin dil gelişimi için her gün onlarla günlük basit rutinleri yaparken dahi konuşmalı, onların seslerine ses ve mimikleriyle karşılık vermelidirler. altıncı aydan itibaren bebeklere resimli çocuk kitaplarının kısa süreli ve tekrar tekrar okunmasının bebeklerin dil gelişimini desteklediği kanıtlanmıştır. Ortamda müziğin olması, ninni söylenmesi ve çocuk şarkılarının öğretilmesi dil gelişimini keyifli kılan önerilerdendir. Dil gelişiminde alıcı ve ifade edici dil ayrı ayrı değerlendirilmelidir. Alıcı dil bebeklerin çevresindeki kişilerin konuşmalarını anlama becerisidir. Burada bir sorun olduğu şüphesi varsa mutlaka işitme değerlendirilmelidir. İfade edici dil ise çocuğun kendisini anlatabilme becerisidir. Bu becerinin gelişmesinde nefes alma, ses çıkarma, dil, kaslar gibi pek çok sistem etkilidir. Ekran kullanımının ifade edici dil gelişimini geciktirdiği kanıtlanmıştır. Dil ve konuşma gelişiminin en yoğun yaşandığı dönem ilk üç yıldır. Kabaca ilk üç ayda sesler, üç dokuzuncu aylarda sesleri birleştirme ve kelime oluşturma ve dokuz on sekizinci aylarda cümle oluşturma ve otuz altıncı aya dek Kelimeler ve cümlelerin anlamını kavrama gelişmektedir. Yeni doğan döneminde çevrelerindeki kişilerin yüzüne bakmayı tercih ederler. Göz teması kurmak ve farklı sesler çıkartmak sözcük iletişimin ilk halidir. İlk üç aylıkken sese sesle yanıt vermek ve karşılıklı gülümsemek gelişir. Bebekler ilgilerini göstermek için bakarlar. Yorulduklarında başlarını çevirirler. İşaret edilen yeri anlamak için anne ve babasının bakışını izlerler. iki ay ile dört ay arasında kuş sesleri gibi sesler çıkarabilirler. dört ve altı ay arasında da pah, bah, pıh gibi sesleri çıkarırlar. altıncı aylarda dinledikleri, duydukları seslere tepki verebilirler. Sesler ile birlikte gülebilirler, irkilebilirler. En erken altıncı ayda ancak tipik olarak sekiz onuncu aylarda çocuklar kendi isimlerini anlayabilirler. Genellikle altı dokuzuncu aylarda babalarda ve dedelerde büyük kıvanç uyandıran baba, dede hecelemelerini anlamsız olarak kullanmaktadırlar. dokuz aylık bir bebek duyduğu sözcüklere yanıt vermeye başlar. Bana ver gibi basit isteklere yanıt verir. İsmi söylendiğinde bakar. Bir yaşa doğru alıcı sözcük haznesi yetmişe ulaşır. Anlamlı bir iki sözcük kullanmaya başlar. Anne, baba gibi. Su istediklerinde suyu gösterip isteme gibi işaret parmağıyla istediği nesneleri gösterebilir. Kucağa alınmak için elleriyle uzanma gibi beden dilini kullanabilir ve sözcükleri taklit etmeye başlar. Bebeklerin vücut kısımlarını işaretle göstermesi ve gerçek anlamda üç altı sözcük kullanması on beş ay civarında beklenir. Ben, sen gibi basit zamirleri kullanmaya, nesnelerin isimlerini tanıma ve işaret etme on sekizinci aya doğru gelişir. on sekiz ile yirmi dört ay arasında bağlaç ya da ek olmadan anlamlı iki kelimeli cümle kurabilirler. yirmi dördüncü kelime haznesi iki yüze ulaşır. Konuşmalarının yaklaşık yarısı anlaşılabilir. İçeriye git ve ayakkabını getir gibi iki adımlık komutları algılayıp yerine getirebilirler.